Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yapı kapışması oynayacağız. Yanımızda Ankara'ydı ve takım elbiseli oyuncu var. İkisi de çok böyle düşük seviyelerdeler.
Esmede burra.
Onlara hani böyle e, abilik tavsiyesi vererek onları geliştirmeye çalışacağım. Yapı kapışmasında eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ha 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 ha.
Ne haber lan ezikler?
Ezik.
Ezik.
Çok pis laf koydum. Ezikler ne yapıyorsunuz?
Ya ben çok eziyim ya.
La
Lagım da var zaten şu anda. Ben küstüm gidiyorum.
ben diyorum ben de küstüm.
Dur bakayım lagı var mı gerçekten? Şu Anka'yı arıyorum. Evet var. İki, iki çentik var. Han kanal, Han kanalın bir çentik var.
Benim benim bana bak. Benim.
Takım elbise interneti yok. <laughs>
O aslında burada değil.
Ben aslında yokum.
Yok yok, takım elbisenin de bir çentiği var. Ee, en kötü Anka'nın dediği gibi.
Oo.
Abi hazır mısınız? Daha önce Anka Lady hiç yapı kapışması gerçekten oynamadı. Değil mi? Ben öyle biliyorum.
Ya yok bir kere denedim o rezaletti sonra tövbe ettim de şimdi takım elbiseli oyuncu falan da gelince hani
Aha, tabii aynen. <laughs>
Hadi o zaman ben bağlanıyorum abi.
pis pis olacağım ben.
Tamam
Ben
Hadi size size güveniyorum abi.
bağlan abi.
yalnız ben hiç bilmiyorum.
Yok yok şey tam anlatır anlatı anlat yaparız.
Bana
Evet girdik hep birlikte bir server'a.
Bağlam.
Ee, A- Anka Lady.
Hoppala.
efendim
Burası lobi tamam mı? Burası server böyle.
tamam o kadarını biliyorum.
Bu Minecraft, bu taş falan.
Aşk mısın ya?
Bunlar biz.
Bu oyun falan diye başlayacağım şimdi.
Bak bunlar da biziz.
Bunlar da biziz aynen. Öyle devam ediyor.
Peşimde dolaşmayın sapık mısınız arkadaşım? Aa.
Aha.
Evet şimdi ne yapacağımızı seçeceğiz abi. Aşağıdan bir şey seçin.
Pro.
Kristal var, inek var, e, örümcek var. Fro frog. Ben kurbağayı seçtim.
Tamam ben de kurbağa diyeyim.
Dur dur kurbağayı seçmemişim. Ha, şimdi daha, daha yeni seçtim tamam. Evet frog yapıyoruz. Kurbağa yapıyoruz. Şimdi kurbağanın renklerini düşünün abi. Kırmızı vardır işte dili mesela yeşil vardır üzerinde.
Yeşil.
Nerede yaşar? Suda yaşar. Öyle tarz şeyler yapabilirsiniz. Yalnız şu an yapacağım her şeyi anlattım. Bu da
Aynen.
hadi bakalım. Samet daha önceden yaptığım kurbağayı hatırlar mısın?
Güzeldi. Dili filan da sinek filan vardı.
İşte onları tekrar yapacağım.
Aa, ya ben zemini ayarlayamıyorum ama şu anda çok üzüldüm.
Zeminin tamamını değiştirmek mi istiyorsun? Su mu kaplayacaktın?
Evet.
Tamam oradan kovayı al. Daha sonra etrafa her yere su koy. Ben de aynı şekilde yaptım merak etme. Şimdi yeşil yazdık. Yeşilde neler var? Yün var. Yeşil yün kullanalım. Şimdi kendime kocaman bir tane yaprak yapacağım. Yaprağın üstünde olacak. Kurbağa.
Aa Oğuz ben de öyle yapacaktım ha.
Yap yap kanka sorun değil. Zaten herkes öyle yapacak. İyi izle bak biraz. Bu Nilüfer miydi abi? Nilüfer diyorlar galiba.
Hı hı.
Nilüfer Nilüfer.
Suyun böyle kurbağanın üstüne çıktı. Hep çizgi
E
Aynen.
filmlerde gördüğümüz.
Nilüfer.
Burada bir hata var ama onu çözeriz. Tamam, şöyle kalabilir. Aslında çok da fena olmamış hani. Nerede hata var? Şurada hata var galiba. Mı? Acaba? Evet, acaba. Evet, şimdi tamamen birebir bir Nilüfer parçasına benzedi. Acaba şu kısmına bir delik, şöyle bir siyahlık koysak mı? Biraz şöyle delik olur ya. Güzel oldu aslında, hiç fena değil. Her neyse. Hemen gelelim kurbağamızı yapmaya.
One.
Şimdi kurbağayı tatlı yaparsak birinci oluruz. Değil mi Samet?
Aynen aynen.
O zaman tatsız yapacağım, ikinci olayım.
Dur bakalım ben ne yapacağım bakalım. Yine troll yapasım var ama bilmiyorum. <laughs> Yapsam
Yap yap, troll yap da birinci olayım. Şimdi hemen kırmızı yünümüzü de alalım. Dili için. Abi çok tatlı oldu ya. Kanka çok tatlı oldu oğlum.
mı? Bakamıyor muyum yandan? Dur bakayım.
Yok. Yok daha neler.
Oğuz seni görüyorum lan.
Harbi mi?
Aynen bak.
Valla ben bakamıyorum. Bir işim bitsin bakacağım. Bir dakika ya. Nereden yap?
Ee, gö- gözleri beyaz.
Heh, color. Şimdi şuradan harbi bakıyormuş yalnız.
<laughs> Bak, bak.
Seni hırsız. Kırkız seni.
Bakayım şuraya bir tane şey koymuş.
Evet.
Tamam.
Bu biraz faremsi oldu ama.
Yalnız Anka konsantre olmuş baya.
Anka sessiz en...
Ya evet.
Sessiz değil mi baya böyle şey?
Aynen bro. Bir tane arkadaşı da suyun içinde olsun.
Ama ben normal.
Aynı şekilde. Hızlı bir şekilde yapalım iki kurbağaya. Bir arkadaşı suyun içinde, diğeri de dışarıda. Buna doğru baksın hatta. O biraz daha küçük olabilir. O suyun şeyin üstüne çıkamamış. Yaprağın üstüne çıkamamış. Bu arada bir şey aldık ama ne aldığımı bilmiyorum. Size geldi mi bir şey?
Yok.
Ha, sadece bana geldi ve ne olduğunu bilmiyorum. Ne kadar güzel. <laughs>
Benimki biraz dinozorumsu bir şey oldu ama.
E zaten dinozorumsu bir şey. Evet, yandaki kurbağa biraz komik ama şu, şu kurbağa çok tatlı oldu. Özellikle şuradan bakarsak daha bir tatlı oldu. Şimdi hatta şöyle biraz abartı bir dil yapalım ki e, işe biraz mizah katalım.
Burada çok az zamanımız olduğunda hatırlatayım.
Evet.
Hatırlatma.
Bakalım e, kurbağalar birinci getirecek mi?
Bir saniye.
Bu arada Anka Lady'nin yaptığını gerçekten merak ediyorum. Ne yaptığına dair.
Ya dediğim gibi benimki biraz dinozora benzedi ama.
Yok yok, güzel olduğunu düşünüyorum. Şu siyahlığı kapatacağım, vazgeçtim. Bir kurbağamız burada. Diğeri de burada. Evet, son dakika bazı hatalar görebilirsiniz ama yapabilecek bir şeyiniz yoktur. Ona dikkat edin. O, oylamada bakalım nelerle karşılaşacağız.
<laughs> Ben oturan bir kurbağa yaptım.
Evet, bizde bir gelenek var biliyorsunuz. İlk kez yapana iyi oy veriyoruz. Bu kurbağa nasıl bir kurbağa? Hmm.
Hmm, oturan bir kurbağa yapmaya çalışmış ama pek şey değil olmamış.
Çok beğenmedim. Çok
Ben de ben.
Aynen.
beğenmedim. Evet, yukarıdan bir piksel piksel art yapmışlar.
Za çok tatlı olmuş.
Gerçekten tatlı. Ondan dolayı ok vereceğim.
Ben de.
Ok.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna berbat vereceğim.
Süper poop.
Ben bunu
Acaba bunları kurbağa olarak mı düşünün demek istemiş abi?
Kaka.
hiç bilmiyorum.
Olabilir.
Evet, başka bir kurbağayla karşı karşıya. Gözlerini beğenmedim. Hatta kurbağa değil.
Aynen tavşana benzemiş.
Evet, tavşana benzemiş. Bir tane maymun türü var ya uzun burunlu, ona benzemiş.
Ben ben beğenmedim. Bu bu farklı bir şey yapmış ya. Bu kurbağa yapmamış.
Bu evet pembe olmamış.
Köpek. Köpek mi yapmaya çalıştı? Ne yazıyor abi?
Aa,
Evet, Anka Lady'ninki. Vay.
Vay Anka. Le, aynen.
Anka Lady ilk kez yaptığı için ona ok vereceğim.
Ben lege, legend midir nedir onu <laughs> veriyorum.
Ee... <laughs> Vay.
bu bitmemiş ya.
Legendary verdi. Bu ne?
Aynen.
Ama tasarım hoşuma gitti.
Abi devamı varmış, bitirememiş.
Aynen yazık olmuş. Güzel gidiyormuş.
Takım elbiselinin
Aa oy verim.
Evet, muhteşem bir çalışma şaheser.
kanka Cyclops, Cyclops şey yiyor gibi abi.
Aynen muhteşem.
Neyse, Sam- Samet olduğu için Samet'e de ok verelim.
Bu ne?
O ne lan?
Bu insan yapmış.
Bu yanlış anlamış.
Abi örümcek yapmış bu.
Bu, bu yanlış anlamış.
Bu olayı
Herkes seçtiğini yapıyor zannetmiş herhalde.
olabilir abi. Ay, aynen herkes seçtiğini yapıyor.
Bu da olmamış bence.
Bu bu ne abi bu ne?
Böyle
Olmamış bu, vermiyorum ben buna. Bu insan kurbağa olmuş.
bu benimki.
Vay bak işte. Abi sen işi biliyorsun ya Oğuz.
Vay olmuş be.
Bak bak dili görüyor musun Samet?
Bak bir de böyle bak.
Bak bak sinek yakalıyormuş.
Verdim.
Bak bak lütfen veririz.
Verdim sana birinci puanı.
Şimdi bak bu kurbağaysa benimki neydi?
Ha,
Bu kurbağa değil.
Abi harbi bu kurbağaysa benimki neydi lütfen?
sen birincisin abi o garanti.
Nasıl?
Aa,
Aa,
Oo, İkincim ama bu da çok güzeldi. Anka Lady üçüncü oldu.
Samet ve Oğuz sağ olsun. Teşekkür ederim gençler.
Samet sağ olsun ya, Legendary bastı.
aynen ben Legend.
Ee, bu arada Samet'in yaptığı da güzeldi. Hatta daha da gelişecekler. Şimdi daha yavaş yavaş başladıkları için.
Hadi.
Evet, on altı kişi bir kez daha doldu.
Çok.
Geldik. Neye geldik şimdi? Havuç var.
Karot.
Karot ne Oğuz?
Havuç.
Havuç ya, ben havuç yapacağım.
Havuç.
Havuça verin abi.
Aynen ya havuç güzel.
Hav- havuç kolaydır ya.
Havuç candır ya. Gözleri.
Havuç mu?
Bu, bu arada ben F dörde bastım da sinematik moda geçmiş. Evet, havuç yapacağız. Çok güzel değil mi? Aklımda çok manyak bir havuç var. Belki o tarz e, beni birinci yapabilir. Şimdi ilk olarak havucun renklerini düşünelim. Neler var? Turuncu var.
Oğuz ben sana tavsiye, tavsiye vereyim.
Aynen.
Tavşan yap. Yanına elinde de bir tane havuç.
Sen yapsana Samet.
Ben onu yapsam zaten <laughs> burada yapardım.
Sa- <laughs> Samet akıllısın ha bak. Yapayım mı kanka senin dediğini?
Yap abi.
Tamam, Samet'in dediğini yapalım. Bir Bugs Bunny tarz bir şey çizelim. Ee, gri. Hatta şöyle şu gri.
Bu arada gri tavşanlar çok tatlı oluyor.
Beyazlar da tatlı ya böyle yavruları.
Büyücü.
Her şey yavrusu tatlı. Kuzgun hariç diyeceğim ama kuzgunlara ayıp olacak şimdi.
<laughs> Kuzgunlar isyanda. <laughs> Kuzgunlar Derneği olarak
<laughs> Şimdi
Ankara'dan tiksiniyoruz.
abi ne biçim tavşan oldu? Her neyse, tavşan güzel ya. Üstüne de yazayım Bugs Bunny diye.
direkt belli.
Yazayım mı ne haber canım diye. <laughs>
Ee, ne haber kardeş?
Şimdi abi çok zor ya. Samet öyle bir şey söyledin ki aklımda olmayan bir şey yaptırıyorsun bana ama güzel fikir.
O, yaparsan bence çok güzel.
Şimdi buraya yarım blok koyalım değil mi? Ee, aynen. Bak blok dedim, kuars çıktı direkt. Şöyle hani dişi diştek ya, onu yapmaya çalışıyorum. Aynen. <laughs> Oğlum şey tipi tipi Cristiano Ronaldo'ya benzedi lan. <laughs> Ba- Bak bak görünce şey yapacaksın. İyi bak, tamam mı?
Tamam.
Cristiano Ronaldo'dan tavşan yaptım ya.
Bravo, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Oğlum harbi benziyor lan Ronaldo. Ronaldo abiye de buradan selam söylüyoruz. <laughs> Sen bizi
Aynen.
İzliyorsa bizi.
izliyorsun. Abi çok güzel gol atıyor ya falan. Şöyle yuvarlaklık katmak istedim ama güzel gözükmedi ya. Samet tavşanı yaptık da abi.
E, neyi kaldı?
Havuç.
Tamam abi halledersin sen onu.
Şimdi havuç yapalım. Havucu da bilerek biraz büyük yapalım da. Bu, bu ne biçim havuç oldu ya? Ben en iyisi şöyle bir havuç yapsam daha iyi olacak.
Abi ben efsane odaklandım şu anda, ne kameraya bakıyorum ne sizi dinliyorum. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar tepeden görünüş, daha doğrusu yan yatmış yarım bir havuç tarzı bir şey yapmayı deniyorum. Bir tane de toprağa gömülü tarzda bir havuç yaptım.
Şimdi şunları kırsam mı acaba? Çok kararsız kaldım ya. Şöyle ot şeklinde olur diye. Evet, daha iyi oldu. Bir de ucunu yapalım. Havucun ucuna doğru küçülür. Aslında bu da güzel de çok çok uzun havuç olmuş ya. Güzel durmuyor. Biraz daha. Abi havuç yapacaktım Samet, senin yüzünden. Direkt şöyle yapalım. Bir de uç koyalım. Ee, ucunu da yine yarım şöyle. Aynen güzel.
Oğlum ben hayal ettiğimi yapamadım tüh.
Niye?
Bilmiyorum.
Samet benden bak Samet.
Yok.
Evet güzel oldu aslında, hiç fena değil. Tavşan elinde böyle tutuyor tatlı bir şekilde. Ee, nereye gitti belli değil yalnız. Nereye gidiyorsun tavşan sen? Böyle yapınca ayı, ayıya benzedi. Bu arada kırk dört saniye kalmış.
Aynen.
Bu olmaz abi. Hemen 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 hemen. Evet. Tamam. Sen tavşan güzel oldu benim ya.
Ben senin şeyini merak ediyorum.
Tavşanım mı? Ronaldo gibi bak. Tipi bakınca Ronaldo göreceksin, tamam mı?
Evet arkadaşlar, son on beş saniyeye girmiş bulunmaktayız. Çok heyecanlandım. Bence çok çirkin oldu.
Sol kulvardan gelen.
Kimse, kimse bana puan vermeyecek. Aslında mantık güzel ya.
Evet.
Ya zemini değiştirememem çok kötü ya.
Son dakikada koyamadım kafasına ama. Heh. Evet bu benimki Samet. Al bak, Ronaldo'ya benziyor mu?
Vay.
<laughs>
Güzel olmuş. Ben verdim sana. Legendary.
İyi verin, iyi verin gençler.
Legendary.
Legendary ne ya? Legendary ne ya?
Evet yere gömüş.
Legendary.
Biraz bal kabağını andırıyor ama fena bir düşünce değil. Ondan dolayı ok ver.
Ben ok veriyorum.
Ben de ok verdim.
Aynen.
Ben ok vermedim çünkü düz yapmış. Hiç emek yok.
Hmm.
Mesela bu tam Legendary.
Bak bu gerçekten güzel olmuş.
Hani birinci...
Anka sen mi yaptın bunu?
Evet ben yaptım.
Oha.
Teşekkür ederim.
Epic verdim ben.
Vay, takım elbise bitireymişsin, iyiymiş kanka ya.
Hadi takım elbise kanka, sana da ok veriyorum bak.
Ok.
Aynen.
Bak tavşan falan yapmaya çalışmış. Orada havada uçan tavşan. <laughs> Abi ne veriyorsunuz?
Ben pup verdim.
Ben
Ben süper verdim.
bak benim düşüncem buydu abi işte. Böyle yüz çizecektim.
Abi baksana olmamış.
O zaman
Bu olmamış evet. Ama benim yaptığım olurdu. O ne?
yamuk.
Yamuk. Ama do- doğada da şimdi havuç çok, çok yani düzgün bir şekle sahip.
Ee, ama bu kadar da değil ya.
Ya bu kadar da değil tabii ama.
Bu bildiğin eğri.
Bu bal kabağına benzemiş.
Bak benden özenmiş ama.
Ama seninkinin şeyi çok güzeldi. O ot kısmı çok güzeldi şu.
Değil mi? Çok tatlı benimki ya.
Salkım saçaklı kısım.
Bak ben şu olayı sevmiyorum.
Hmm.
Burada yün kullanmış şimdi. Tamam mı? Üstüne de normal yaprak koymuş. Hoşuma gitmeyen bir olay.
Bu da Ya şimdi diğerleriyle karşılaştırınca çok düşük kalıyor abi şu.
Evet aynen.
Aynen. Maalesef.
Bu
Ve karşınızda bir orman ağacı.
Evet, bu da kötü.
Maalesef. Bir kere havuç suda durursa ölür.
Yani ben de onu düşündüm zaten.
Ha, bu güzel olmuş.
o zaman bu da suda. <laughs>
Yok, bu toprakta.
Ok verdim.
Ama şey yapsa iyiymiş ya. Şu çiçek kısmını doğru düzgün.
Bu ne yapıyor? Havuç mu yiyor? Evet, bu da güzel.
Bak bu güzel yapmış.
Düşünce iyi. Topluyor.
Good verdim ben.
Ben de good verdim. Gerçekten.
Aynen.
Evet, yine ikinciyim. Birinci de bu arkadaş.
Oo, dördüncü olmuşum ya. İnanmıyorum ya.
Kanka da dördüncü olmuş.
Vay. Like atın.
Like atın, like patlaması.
Bir sürü like atarsanız bir sürü oyun oynarsınız, izlersiniz. Neydi o? Slogan neydi ya?
O ne be?
Like atmayı unutmayın.
O öyle, galiba öyleydi.
Öyle miydi?
Hayır, like atarsanız daha fazla Build Battle gelecek.
Öyle bir... Ha.
Çok.
Evet arkadaşlar, like atarsanız eğer daha fazla büyük battle gelecek. Yok pardon, daha fazla gelmesini istiyorsanız.
Gel, geldik. Geldik. Ne yapsak ne yapsak.
Train!
Ben şövalye seçiyorum. Knight'ı seçiyorum. Seçmeye çalışıyorum. Seç, seçtim galiba.
Ben motosikletçiyim abi motor.
Ne geldi?
Motor.
Aa mot.
Motosiklet geldi. Samet. Şimdi bir bakalım ne yapacağım. Motosiklete oturmuş adam.
Oha.
Deneyeyim mi lan? Hadi bir deneyeyim ama o kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Şimdi ilk olarak bir motosikletimizi yapalım. Samet gerçekten motosiklet, e, gerçek hayatta da kullanan bir arkadaşımız olduğu için
De ama artık kullanmıyorum öyle.
kaza yaşadı çünkü.
Hayır oğlum kaza yaşamadım. Niye şey yapıyor?
Ka- kaç gemini kırdın? Doğruyu söyle, bırak. Bırak, anlat anlat hadi.
Yok oğlum öyle şey şimdi yanlış anlayacaklar.
Kaza yaşamadın mı sen? <laughs> Hala inatla devam ediyor.
Hala.
Hani kaza yaşamıştın? Yalnız bu istediğim gibi bir şekli vermedi.
Yalnız motor yapmak da zormuş.
İşte öyle binmeye benzemez. Şunu biraz daha büyütsem. Tam ortası şu kısım olsa. Zaten önemli olan motosiklet ya. Hı.
Ya bana yapabileceğim bir şeyler seçeydiniz iyiydi. Sağ ol Samet. Unutmayacağım bunu.
Sanki bir tek benim oyumla.
Hadi Samet. Hadi baba. Yaparsın sen.
Yapıyorum Oğuz. Yaptım. Yapacağım.
Ve patlıyormuş. Puf. Yalnız çok havalı oldu ya. Samet böyle motorun olsaydı var ya. Mutluluktan yemin ediyorum ölürdün.
O kadar güzel yaptım.
Vallahi çok güzel yaptın.
Evet, motoru yapmaya <laughs> çalışıyorum şu an. Abi olmadı bu ya. Samet niye bize bunu yaptırdın?
<laughs> Ne bileyim yaparsınız diye düşün.
Hep böyle kazık şeyler. Şimdi evet, motorumuzu yapmaya devam ediyoruz. Şurası motorun oturma kısmı olsun. Artık o kısma geldik. Bu arada iki dakikaya yakın bir süre kaldı. Motora çok iyi giderken kaybetmek açıkçası istemiyorum. Bu arada hiç hayatta motora binmişliğim yoktur. Yani en azından tek başıma. Küçükken babamla birlikte binerdik.
O kadar.
O kadar. Ama ilerideki hayatımda düşündüğüm bir şey. Ama yapmayacağım.
Ya
Ya
Niye zevk için binebilirsin aslında. O kadar da şey değil yani. Bir kere, iki kere, üç kere, beş kere.
<laughs> on kere yirmi kere.
Ya ben severim mesela motosiklet.
motor güzeldir de işte.
Riski de var ya.
Çok maalesef.
Sadece benimki biraz el arabasına benzedi ama hadi bakalım.
Benimki de çok başarılı değil ama işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Maksat yapmış olmak.
Ankara'dan ab- abla tavsiyesi.
Tabela yazacağıma tapela yazdım. Bunu izleyen herkes çok gülecek bana. Hep kafamı karıştırıyorsun ya.
Estağfurullah. Abi şu an odaklandım, sizinle konuşacağım yok ya. Şu an konuşacak halim yok.
Rahatsız etmeyin ya diyor.
Bir rahatsız etmeyin ya.
Höst.
Evet. Çok çok az kaldı. Motor bu arada şu tekerini ayarlayamadım ya. Heh. Evet, bir dakikamız kaldı. Bu arada doğru yerden mi yaptım acaba tekeri ya? Hı, tamam, doğru yermiş. Şimdi tekerin şu bağlantısını da yapalım. Kanka ne motor yaptım ya. Öf. Bin de git yemin ediyorum.
O kadar güzel yaptı.
Vallahi o kadar güzel oldu. Aa, harbi güzel olmuş lan, şimdi bakınca belli oldu ha. Dur bir de espri olsun diye şöyle bir şey yapalım. Bunu yapmazsam e, kendim kendimden üzülürüm yemin ediyorum. Nerede? Hareket mi?
Abi ben de ilk defa güzel bir şey yaptım gibi ya.
İlk defa. Buna ben hepsinden şey istiyorum. Legendary. Sizden istiyorum bunu.
Ya ben de bir şeyler yaptım ama güzel olmadı ya. Çok beğenilmedi.
Bak bundan hepinizden Legendary istiyorum.
Bu ne?
Evet, ilk, ilk motosiklet.
Bu bisiklet. Ama güzel yapılmış. O yüzden ben poop veriyorum.
Ama bir tekerleği büyük, bir tekerleği küçük olamaz.
Hmm, düşüneyim.
Yok olur da olmaz da.
Benim Oğuz. Le- Bak güzel Legendary ver şuna.
Bak.
Ver.
Hadi ok, ok, okla bitirelim işi.
Ver Legendary ver Oğuz.
O ok ok ok. Amerikan bayrağı gibi olmuş.
Ne olur Oğuz.
Ne olur oldu. <laughs> Bu ne? Hmm.
Oğlum güzeldi lan.
Fena değil.
Oğlum kötü demedim ki. Ama o kadar da iyi değil.
Fena değil ama neresi neresi çok anlaşılmadı ya.
Şimdi Oğuz bak bu mu benimkisi mi?
E, seninkisi.
Bu ne ya?
Bu ne olduğunu anlamadım ki oğlum, bu ne?
<laughs> İşte.
Bence senin düşünceyi yapmaya çalışmış motora binen insan.
He, çocuk çocuk bin. Bu benimki.
Vay. Fena değil. Ok vereceğim.
Bak köylü falan koymuşum bak bak.
De beş kişi biniyorlar motora, ayıptır.
Bak bak bana kötü veriyor. Bak Samet'e bak.
Bu benim.
Ankara ile aynı renkler.
<laughs> Hakikaten abi baksan.
Ya Oğuz benimkisi çok güzeldi. Ben bana ne? Ben birinci olmak istiyorum. Herkese pup vereceğim.
<laughs>
Süper pup veriyorum bana ne?
Bu ne? La, aa, bu bitmemiş ama.
Evet bu o kadar.
Beyler ben herkes
Güzel başlamış ama bitmemiş. O yüzden süper poop.
ben herkese süper pup veriyorum.
<laughs> Samet pisleşti beyler.
Troll ya. Bu ne?
Abi bu ne abi? Benimkisi güzeldi.
Oğlum tamam bir şey demedik, sakin ol lan.
Bak bu ne?
Bu ne?
Bana sü- süper pupu verin.
Oğlum bu ne, anlayamadım ki ya.
Bence bu motorcycle diye yazmaya çalışmış da becerememiş. Aa, pembe mobilet.
Şimdi bu mu Samet'inki mi?
Abi benimkisi tabii ki.
Hayır bu.
Hayır abi benimkisi.
O yüzden Samet'e ok verdim, buna poop verdim. Bu mu birinci oldu?
Abi yapma ya.
<laughs> Abi ben dokuzuncu olmuşum.
Dördüncü olmuş.
Beşinci oldum.
Abi
Abi ben dokuzu... Samet ama bana kötü oy verdi abi bilerek.
Ben beşinci oldum.
abi sen vermedin bana. Legendary verseydin.
La oğlum niye Legendary vereyim ben sana?
Abi bundan iyiydi bence.
La tamam iyi kötü demedik ki.
Of, olsun olsun dördüncü oldum. En yüksek rekorum benim.
<laughs>
Ben beşinci oldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik videonun sonuna.
Aha.
Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha hızlı bir şekilde yapı kapışması atmaya devam ederiz. Ee, Ankara'ydı ve takım elbise oyuncunun kanallarını açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşürüz. Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.